Hadi bakalım başlayalım. Ultra 3'e düştüm. Bu bize birkaç şey yapacak herhalde böyle bir. Siz fazla yendiniz.
Oylama.
Yalnız bayağıdır Absol görmüyoruz ha. Farkındasın değil mi?
Bayağı oldu bu arada. Ya Absol belli hani şey hero hani şey değil. Takımla oynanacak bir hero değil. Yani tek başına. Hani Zeraora'nın bir tık altı. <laughs> Hani şey olarak. Oyun karakteri olarak.
Ya
Daha çok vuruyor tabii. Ama yani eksiği çok fazla.
benim Venusar'ı kaptılar. Ben Blastoise'le gireceğim. Nereye gideyim? Yukarı gideyim. Aşağıya Cinderace. Yumurta Cinderace'a daha iyi gider. Hani onu savunur, o da indirir.
Ya ben de şimdi Score Shield yok diye onun sıkıntısını da yaşıyorum ama şeyde lazım ya. Şu ulti atınca body barrier da gerçekten gerekli.
Güzel bak. 3 Master'sınız. Biz 2 Ultra'yız. Sonunda şey takım verdi. Cookie Dono. Japon herhalde o. Venusar az önce bizim karşımızdaki Venusar mıydı lan bu? Sanki isim yok değildi.
Değil ben de hatırlamıyorum.
Hadi yumurta Master. Yumurtadan çok umudum var. Hani bak şu an biz avantajlı gibiyiz. Ben Blastoise'e skor kullanıyorum. Bazen çok agresif oynuyorum. Tutuyor. Çok işe yarıyor. Kim aldı acaba ya? Kankama dalmayın lan. Tek bulmuşsunuz. Yalnız kaç lan. Lan Balbazar kaç diye adamlarla uğraşıyorum. Herif gidiyor hala dalıyor ya. Seni master yapanın bilmem neresine.
Heh. Kankam ben bir pusu attırmaya çalışayım diyeceğim de. Herifler direkt şeyde bekliyor.
Ha,
Oha. Hiç utanmaları da yok ha.
bunlar böyle oynayacak ya. Hata arayacak sadece. Almışlar zaten karşı jungle'da yapacak bir şey yok. Çıktım ben oradan.
Tamam kankam. Şimdi Balbazar'a hafiften bir kıl oldum zaten. Bakalım şeyi kapabileceğiz mi ya? Heriflerin Squirtle. İyi ya. Valla.
Alt aşağı aşağıya çok rahat ya.
Aşağıyı mı? Kankam aşağıya indiriyorsa aşağıda bir üstünlük sağlayın da o şeyi kırın. Ben bir şekilde tutarım bunları. Çok hani iyi de saldıramıyorlar. Şey değiller. Yani bizimkini tek yakaladılar.
Ne yapıyor bu? <laughs> O geziyor oralarda. Ölmese bari.
Sen bir son şu 7-20'de bir baskın yapabilirsen kankam buraya.
Ben geleceğim zaten. Ben 8 oldum ya. Şakam yok.
Güzel. Kankam şunlara var ya dalabiliyorsan direkt bir belalarını öttürsen süper olacak ha. Heh.
Ama yok bu beni keser. Beni kesecek mi?
Ulan beni öldürdüler ya.
Ah ah öbürüne dönmedi öbürüne.
Kim geldi? Ha Greninja. Neyse ya puan okutun bir şey yapın da. Ben aşağıya kaçıyorum.
Aynen aynen.
Dre'de bizim yumurta nasıl?
İyi bot iyi. Büyük ihtimal ikisi arkadaş. Beraber oynuyorlar, güzel oynuyorlar.
Yalnız Dre'de bir nevi daldık gibi ha.
Aynen. Bir şey geliyorum da işte koşa koşa geliyorum.
Ya fullendi ya, sıkıntı yok.
İyi.
İyi güzel. Cinderace'ı aldık.
İkisi, ikisi arkadaş.
Ya bizimki Cinderace zaten. Adamlarınki gelişememiş ya. Nico iyiler, aşağı takımı iyi. Neyse bizim Ivysaur yukarıda kalsın, o problem değil.
Yani ben direkt biraz dürtüp çıktım.
Ben şurada bir 7 olmaya çalışıyorum kankam. Tamam oldum. Sörfümü aldım ben. İcap ederse çalmaya da çalışırım.
Ya burayı kazanacağız ya direkt.
Biraz can doldurmam lazım yalnız.
Ölmedi. Çok şanslıydık ya.
Yumurta güzel. Yumurta harbiden bak heriflere bir... Yalnız bizim
Bir yukarı yapacak bir şey yok ya. Buraya direkt
Siz abi gidin de alın. Ben şurada tutup bunları sörfle oyalarım diyeceğim de şimdi diğer heriflere bir şey diyemiyoruz ki. Hop, Wartortle. Kaybol. Yalnız heriflerde mi Charizard?
Aa, Charizard çıktı ya.
Ya bizim yukarıyı bak, Gre akıllı herif gitti yukarıyı tek başına.
Mecbur artık girmemiz lazım ya. Yoksa dur bakayım, orada bir daha bir fight oluyor da.
Abi o Charizard'ı falan alabilsen çok güzel olacak ya.
Neyse ulti geldi ya. Tamam artık şeye girelim, ben ultiyle kaçacağım. Direkt girin.
Kanka ben öldüm. Ben herifleri çektim kenara. Canlarını biter mi diye düşündüm de. Sen ulti multi bir şeyler yap artık onlara. Ben yukarı gitsem olur mu? Siz orayı...
Çaldırmayalım lütfen, tamam. Ben vallahi kaç oldu?
Çok güzel. Tamam.
Yani 3-4 oyundur çaldırıyoruz ya. <laughs> Artık psikolojim hani çaldırmaya böyle.
Aynen ya. Hani ikinciyi falan da alamadık yani ha. Bir de adamlar güzel çaldı yani.
Artık
Hani biz alırken çaldı onu.
psikolojim artık çaldırmaktan korkuyorum yani.
Tamamdır, ben artık Blastoise'im abi. Gelsinler kapışak yani. De yukarıda bak hiç şey yapamamışım. Şurada biri pusmuyorsa.
Şey oynuyor ya.
Ulan durun da ben oktayım ya.
Green Ninja oynuyor ya. Sürekli şey peşinde. Bir şeyler yapma peşinde.
Aynen her yerde herif. Kankam sen orada dur. Biz şu üçümüz bir şurayı zorluyoruz. Yumurta, Venusar falan. Ben şurada bir ulti çakarım.
Ya Green Ninja çok avantajsız benim Hero'ya şeye karşı yapıp.
Abi Charizard son anda ultiyle yırttı şurayı ya. Şerefsiz. Adi herif ya. Var ya son anda ultiyle uçtu, adama dokunamıyorum ki. Herifleri aldım, bir Charizard kaldı, ultiyi bastı.
Aa, burada.
Sayıyı da okutamadım, o kötü oldu. Neyse.
Koşa koşa nasıl geliyorlar ya. Tiplere baksana aşağıda. Ben de basarım ulti, gel.
Kankam Rotom'a gelemezsin herhalde. Güzel. Blastoise'ı alman.
Ay onu da keseceğim inşallah da bakalım. Hah, güzel.
Abi Dread mi çıkıyor?
18 saniye.
Heh, Dread'i çaldım. Dread demişim, Rotom'u.
Oo, çok iyi.
Abi skill'im şey oldu ha.
Rotoman'dan.
Tamam, Rotom'u son anda çaldım.
Bak
Oradan biraz yırttık. Aşağıya gelmeme gerek var mı?
vallahi var sanırım. Yani şu an için bakalım ne olacak.
Tamam, ışınlandım, geliyorum. Ultim de dolmak üzere.
Aa, ultiyle çaldı Blastoise bu sefer, yapacak bir şey yok.
Harbi mi be? Neyse herifleri öldürürüz. Diyeceğim de.
Koşa koşa geldi Blastoise, ulti attı sadece yani.
Abi Blastoise'in olayı o zaten. Güzel. Şu Charizard'ı da bir alalım da. Heh, aldık ama herifleri ya.
Aynen, yukarıda Greninja hala çabalıyor.
Abi şerefsiz gene uçtu bak şu Charizard'ın belasını.
Bakalım kazandıracak mı?
Abi Venusaur şu adi herifi al he. Abi skorum var, okutmam lazım bunu artık. Sen bir şöyle gel. Size ben bir ulti çakayım da ulti böyle olur adi herifler. Kankam şu Blastoise'i bir... Lan ölsene. Ha?
Ay.
Blastoise'lerini de aldım. Şerefsiz. Ulan bu surrender veren hangi mal?
Ya şey, büyük ihtimal Cinderace ya. Yani şeyde arkada öldü de.
Yalnız yukarıda biri bir okutuyor, bir şeyler yapıyor.
Okusun ya. Zaten bundan sonra artık Zapdos ya da hiç yani. Çünkü şu an gerideyiz.
Biz mi gerideyiz?
Yani, büyük ihtimal gerideyiz veya aynı yani.
Lan ultim de yok ki.
Öyle artık ama.
Bakalım bir şey diyecek ya.
Oo, Blastoise mahvetti bizi. Bittik herhalde. Yok. Çalabiliyorsan eğer.
Kankan çaldı.
Çok iyi be. Çok iyi var ya.
Ama okutabileceğim mi emin değilim.
De, sen yapacaksın da sen okutursun da biz ne yapacağız?
Çok yavaş kaldım.
Dur bakalım.
Geliyor geliyor geliyor. Abi geliyor, yapma ya. Hah, okuttum son anda.
Biz de bunu defledik. Çok iyi be.
Ya huge lead diyor, tamam. Lan var ya ultisiz çaldım ha. <laughs> Su pompasıyla çalabildim.
Ha, gördüm gördüm. Bir an dedim.
Ama eject butonum vardı Allah'tan.
Vallahi.
Bak kankam şu oyunda ünvan alırsam Zapdos hırsızı. Başka bir şey bilmiyorum. Yalnız greleri tehlikeli. 50 aşağıya gidiyor. Hadi Cinderace hadi. 13 levelsin. Darla şunu. Charizard geliyor. Abi şunu okutmayın. Koçlarım benim. Ben yukarısı boş kaldı. Oraya mı gitsem? Nasıl adamları nerede?
Kaç Allah yüzü okuttu ya.
Yapma be.
Ben uçaya attım da bunu da okutacak var. Aşağısı çok sıkıntı şu an basıyor. Bakalım ne oldu. Göreceğiz ama büyük ihtimal öndeyiz ya. Çünkü huge lead'ti çünkü onun üzerine 100 100 130 falan yedik huge lead'i.
Hadi ya, yedik mi o kadar ya? Oh be.
Çok iyi.
Aldık. Bu maç çok güzeldi var ya. Ya böyle çok güzel mücadele ettik ya.
Kankam birinci <laughs> olmuşum. Vallahi kaptım şey ya son anda.
Tabii tabii. O çalma işi zaten işi bitirdi ya.
Abi bak Charizard çok güzel öldürüyor ya.
Bakalım seviye yılına.
Zapdos sonrası. Var ya böyle o kadar gıdımına kurtardım ki son anda böyle.
Zaten öndeymişiz. Biz 130 son turda, son 2 dakikada 130 vurmuşuz.
Hmm,
Onlar da 132 vurmuş. Yani Zapdos'u çalmak bitirdi işleri yani.
aynen.